Merhabalar arkadaşlar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çiçekli pudra yazmamın üzerine çok güzel ve çok şık duran bir modelin anlatımını yapmaya çalışacağım. İplerim ise oyalı marka Sony ipek iplerimi kullanacağım. Umarım modelimi sizler de beğenirsiniz. Benim de çok güzel, çok beğendiğim bir model. Hatırlatmalarım var. Onları hemen yaptıktan sonra da modele geçeceğim. Kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olup Zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anda haberdar olup videolar izleyebilirsiniz. Emeğime destek olmak için de beğenmeyi ve yorumlara düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Destekleyen herkese teşekkür ediyorum ve sizleri bekletmeden bugünkü modelimizin yapılışına geçiyorum. Şöyle zürafayı öncelikle hazırladım. İpimi ilk zürafaya bağlayarak başlıyorum. başına iki zürafa yaptım ikincisine geri geliyoruz ve içine bir pırpır yaptım buradan da yanındakine düz olarak indirip bir tane daha aynısından yapacağım Şöyle iki tanesini yaptıktan sonra modelin Ön kısmına Boş 5 tane zürafa yapıyoruz Şuradan birini atlayıp buraya yuva oluşturuyorum Şöyle büyük bir yuva oluşturup içinden geriye geldim ipimi dibe doğru çekip şöyle çok da büyük olmayacak şekilde dört tane pırpır oluşturuyorum ve baştakine de alarak buraya bir tane çam yapacağız yanındakine batıyorum ve eksilteceğim tepede son bir tane şöyle kalan zürafanın da üzerine düğüm atıyorum şöyle yanlarından batıp dibine ineceğim sırayla her bir sıraya batıyorum yuvaya indirdim buradan Şöyle yanına bir boş pırpır yapıyoruz. Bunu da tam ortasına yukarıya ipimi alarak içerisine bir tane pırpır pır yaptım ve buradan düz olarak kendi dibine iniyoruz yine aynı şekilde aynı büyüklükte bir tane daha yanına yapıyorum Burası düğüm olduğu için hemen geri düğümümü açarak bu şekilde devam edelim. kısmı aynı şekilde tekrar yaprak yaparak ara modelimizde yine fil dişi uygulayıp modelimizi devam ettireceğiz şimdi yazmamızın alt kısmını yapraklarımızı şöyle hazırladıktan sonra uç kısımdaki pırpırın içerisine ipimi bağlayacağım şöyle bir pırpır yapıyorum ve bunun ucuna aldım. Aynı yere batarak uç kısmına da pırpırımı yapıyorum. Ve buradan şöyle aşağıya indirdim. yanına yine bir tane daha yapıyorum bir tane daha yaparak 3'e tamamlayacağım. Şöyle üç tanesini yaptım ve ipimi dibinden kestim. Şimdi bunu hemen yanına yanındaki şu pırpırımızın içerisine bu defa da pembe açık renk ipimle beraber yine üçlü bir model yapacağım. bir tane yaptım iki tane daha yapalım diğeriyle eşit bir şekilde Üçüncüsünde yaptım. Modelim hem kolay hem de şöyle güzel bir model. Şu kısma da aynı renklerle birlikte modelimin aynısından hazırlayacağım. Yine. Şimdi diğerine geçmeden de sarıyla alt kısmının pırpırlarını yapalım. Şöyle yatırarak arada bıraktığımız zürafaya bağlayıp şöyle parmakların arasına ipimi alıyorum ucunu da sonuna kadar getirip sıfırladım buraya pırpırlar yapıyorum şöyle tam bitmiş hali modelimin hepsini diğerlerinde yaptıktan sonra kapanışımıza geçelim şöyle modeli tamamladık umarım model beğenmişsinizdir beğenen ve yapmak isteyen herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum kanalıma da abone olmadan izleyenler varsa abone olup zil sesini aktif ederek paylaştığım bütün modellerimden anında haberdar olup videolarımı izleyebilirsiniz destek veren herkese şimdiden teşekkür ediyorum Yapmak isteyenlere de kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki yap yeni bir videomda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın.